Evet arkadaşlar, olan kanalımın çok olmayan abonelerini öpmekteyim şu anda. Kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün sizin için farklı bir şey yapacağım. Yani aslında hep farklı şeyler yapmaya çalışıyorum. İnşallah beğenirsiniz diye düşünüyorum. Biliyorsunuz ki bir önceki videomda doğum günü sürprizi yapmıştım ve Göcek'teydim. Göcek'in bu aralar çok tercih edilmesinin sebeplerinden biri de gerçekten çok sakin, çok huzurlu, çok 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 sessiz bir yer olması. O yüzden ben birazcık size Göcek'i tanıtmak istiyorum. Eğer gelmeyi düşünürseniz buranın halkı çok tatlı. Hepinizi eminim böyle kucaklarını açmış bekliyor olurlar. Ben şimdi ufak bir böyle gezinti yapacağım sizin için. Zaten Göcek çok küçük bir yer biliyorsunuzdur. Burada böyle marinanın olduğu, yatların, teknelerin olduğu çok güzel bir deniz var tabii ki. Ve ben bu koronadan dolayı insanların tatile gitmek istememesi ya da atıyorum otellerde konaklamak istememesini çok rahat anlıyorum. Belki onlardan biri de ben olacağım. O konuda bir fikrim yok ama gayet sizin de tercih edebileceğiniz şekilde bir yer tanıtacağım size. Zaten burada çok az otel var. Yani otel dediğim butik oteller var. Bir de iki tane büyük otel var. Ve büyük otellerden birini size biraz, biraz sonra tanıtacağım. Bir randevu aldım sizin için. <laughs> O yüzden gidiyoruz. Merak ettiğim soruları soruyoruz. Bakalım bizi ikna edecekler mi? Tatmin olacağız. Bakalım burası sizin için uygun olacak mı? Ben size ufaktan bir kopya vereyim. Ondan sonra zaten sorularımızı soracağız, cevaplarımızı alacağız. Bakalım tercih edecek miyiz, etmeyecek miyiz? Siz beğenecek misiniz, beğenmeyecek misiniz? Ve en çok da bunu aslında balayı çiftleri için yapıyorum. Çünkü onlar bu tarz şeyleri çok seviyor. Şimdi başlayalım. Benden çok alışkın olduğunuz bir yer olabilir. Çünkü ben burayı çok seviyorum. Böyle bir girişi, böyle bir doğası var. O yüzden başlangıcımız çok iyi oldu. Hadi bakalım şimdi gidelim, otelimizi tanıyalım. Evet, başta da gösterdiğim gibi burası Rixos Premium Göcek arkadaşlar. Bildiğiniz üzere belki bilmeyenler de vardır. Ben yaklaşık 17 yaşımda daha reşit olmadan Rixos ailesine katılmıştım. Belli bir süre sonra, hatta bayağı bir süre sonra beni yetiştirdiklerinde beni ortama saldılar. Ve ben de bu video için Rixos ailesine çok teşekkür ediyorum. Şimdi başlıyoruz. Burası çok güzel bir bar, Nox barımız. Burada geceleri eğlence oluyor ve dışarıdan katılımlar da sağlanıyor. Herkes çok güzel bir şekilde eğleniyor. Zaten Rixos Göcek dışında hiçbir yerde eğlence maalesef yok.
Burada partiler veriliyor.
Kameraman kendini tutamıyordu.
Burada <laughs> dans ediliyor ve alkoller ya da içecekler içiliyor. Daha sonrasında da gün kapanıyor ve herkes odalarına ya da evlerine dağılıyor. Şimdilik bu kadar. Ben size bu oteli tanıtım için çok güzel birine emanet ediyorum. Videoyu da buranın rezervasyon müdürü Canan Hanım'a teslim ediyorum. Evet, burada bir rezervasyon müdürümüz var. <laughs> Yakaladık.
Merhabalar.
Bize otelini tanıtacak.
Evet, birazdan şimdi People's restoranımızdan çıktık. Daha doğrusu Nox'tan çıktık, evet, ama ilk etapta People's'taydık ve People's Göcek'e de açık.
Evet.
Yani dışarıdan da dış kullanım yapabiliyorsunuz. Giriş ücreti falan almıyoruz. Menü fiyatından yediğiniz, içtiğiniz her şeyi yani menü fiyatı dahildir. Şimdi birazdan size birkaç oda göstereceğiz. Tuğçe Hanım.
<laughs>
Sevgili Tuğçe Hanım'ın <laughs> takipçileri. Bizimle kalın.
Evet. Devam ediyoruz. Ben size buralardan biraz doğayla iç içe olan otelin tanıtımını yapacağım. Şu arka tarafta bir havuzumuz var. Oraya birazdan gideceğiz. Bu havuzların özelliklerini Canan Hanım bize söyleyecek.
Onun
Detaylarını vereceğiz. Bu tarz bir odalarımız var, değil mi?
Villa. Ha, evet, blok blok burası. Maksimum iki katlı. Alt kat ve üst kat seçeneğimiz var. Üstte Fransız balkonlar var. Altta daha çok böyle teras gibi düşünün. Terası açılabiliyor. Hani misafirler ilk önce şey soruyor aslında. Hani alt kat mı üst kat mı? Aslında bu sizin tercihinize bağlı. Çünkü odalarımızın kalitesi zaten hepsi aynı. <laughs> Kesinlikle. Yani ben tabii ki ben olsam tercihen ben alt katı sevdiğim için, daha doğrusu bahçe ve doğayı daha çok sevdiğim için alt katı tercih ederdim. Ama üst katı da gayet hepsi birbirinden güzel. Kısacası.
Zaten Canan Hanım'ı bile zor seçiyoruz gördüğünüz gibi. Çünkü her yer yeşil ve doğayla birlikte tasarlanmış bir otel. Burası diğer Rixos'lardan farklı gibi. <laughs> Herkes burayı çok seviyor.
Şu bloktan başlayalım.
Buradan başlayalım. Odalarımıza girelim bakalım neler var. Ben de birkaç tane soru soracağım sizin için. Çünkü herkes çok merak ediyor. Buralarda nasıl kalınıyor? Tatil nasıl geçiyor? Ta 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 tam burada. Şöyle konsept bir farklı bir oda tipimiz bu. Burası alt kat bir oda. Canan Hanım burayı çok sevdiği için <laughs> size de illa burayı gösterdi.
Yani ben seviyorum. Ben alt kat tercih ediyorum ama yani sonuçta üst katı da seven ve çok tercih eden misafirlerimiz var. Hiçbir farkı yok sadece.
Satmıyoruz bu arada.
Şu uzakta bir yerde deniz <laughs> var ama onu insanlar görüyor.
Evet, manzaralı satmıyoruz. Tüm odalarımız bahçe manzaralı diye geçer. Bu 45 metrekarelik bir oda ve hepsi deluxe suite, land view, yani deluxe suite bahçe manzara oda diye geçer. Yani özellikle bir sea view seçeneğimiz yok.
Bu çok iyi bir şey bence otellerde çünkü misafirler hepsi deniz manzaralı, deniz manzaralı deyip durduğu için bu güzel bir konsept olmuş.
Aynen, hepsi aslında doğru. Aynen. Birazdan bir üst kata da çıkarız.
Tamam.
Orayı da bir manzarasını gösterelim.
Burası diğer otellerden farklı gördüğünüz gibi çünkü yerleri bile değişik bir halıyla tasarlanmış. Odanın yatak odası ve normal oturma odası. Bu şekilde bir ferahlığa açılan bir odaydı. Şimdi buradan sonra bakalım rotamız neresi? Burası doğayla iç içe dedik. Gerçekten yanılmıyoruz çünkü burası gerçekten <laughs> yani yeşillerin arasında kurulmuş bir inşa. Nasıl oldu biz de bilmiyoruz ama güzel yapmışlar. Mimarımıza buradan teşekkür ediyoruz. Burası da üst kat arkadaşlar. Bakalım üst kat daha mı güzel yoksa yani daha mı güzel derken hepsi çok güzel ama üst katı tercih etmek isterseniz o da burada bir oda. Şurada bir havuzumuz var ve burada üst kat odamız. Burası daha geniş gibi sanki. Ya da aynı mı bilmiyorum.
Yok hayır, daha geniş değil. Yani biraz geniş falan değil aslında. Hepsi aynı metrekare, 45 metrekare.
Ha, pardon.
Sadece burada şöyle tabii ki yukarıdan bir manzara var. Bu şekilde.
Evet, burada balkon özelliği yok anladığım kadarıyla.
Aynen, Fransız balkon. Yani çok böyle masa sandalye atıp oturulamaz.
Ha.
Sadece belki bir ihtimal iki tane sandalye yan yana atılıp yani manzarayı seyredebilirsiniz.
Evet, burası da ve manzaramız. <laughs> Benim de manzaram bugün. <laughs> Burası da böyle bir oda arkadaşlar. Tercih ederseniz ikinci kata da bekleriz. Değil mi? Bekleriz. Beni bugün çok özleyeceksiniz ama arada size kendimden bir parça vereceğim. <laughs> Buradan sonra gidebiliriz. Boy aynası da var. Bu kızlar için çok önemli bir detay. Değil mi kızlar? <laughs> Evet Canan Hanım.
Evet.
Evet.
Havuzlar.
Evet.
Yani bu manzarayı görmelisiniz diye düşünüyorum mutlaka. Göcek'e gelip de en başta Göcek'e, sonra Rixos Premium Göcek'e aşık olmayan yoktur diye düşünüyorum.
<laughs>
Yani şahsen ben kendimi anlatacak olursam buraya ilk etapta böyle ne kadar süre kalacağımı dahi bilmiyordum.
Kesinlikle.
2014 yılından beri, açılışından beri buradayım. Yani hani giderim biraz bakarım <laughs> diye düşünmüştüm. Nasıl bir yer, ne olacak, ne bekliyor bizi falan bilmiyordum.
Sonra dönemedim. Gerçekten. Yani farklı bir aşk burası. Zaten görüyorsunuz.
Anlatmaya gerek yok. Şimdi havuzlara gidiyoruz biz. Sizin için birazcık feedback aldım. <laughs> Normal şartlarda biliyorum otelin konumunu ama nerede ne var çok detaylı bilmiyordum. Şimdi göstereceğim yer otelin spası. Spasını size göstereyim. Burası otelimizin spası. Rahatlamak isteyen bütün misafirleri burada ağırlıyorlar. Zaten buraya gelip de <laughs> rahatlamadan çıkan sayısı, insan sayısı yani yoktur diye düşünüyorum. Ve Canan Hanım'la birlikte <laughs> uzaktan bir havuz görüntümüz var.
Evet, burası da bizim.
Böyle de bir,
Evet, uzaktan manzaramız da evet mükemmeldir. Ben bu arada anlatayım. Burası hem normal havuzumuz, normal klorlu.
evet.
Diğeri de bir tanesi de deniz suyu ile. Deniz suyu var daha doğrusu bir tanesinde tuzlu havuz. Diğerisi de normal klasik havuzumuz.
Tabii ki sosyal mesafe için.
Aynı zamanda evet, tabii bence sosyal mesafe için de çok çok çok, sadece burada çalıştığım için söylemiyorum. Ayrıca Rixos markasını çok sevdiğim için de tabii ki bunları <laughs> söylüyorum. Ama sosyal mesafeye de çok uygun bir otel.
Evet, kesinlikle öyle.
Bloklardan da anladınız. Zaten görüyorsunuz. Her şey buna göre tabii ki düzenlendi.
Yani misafirlerin mesafeleri zaten çok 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 aralıklarla yapılmış ve tercihen zaten temiz bir otel olduğu yıllar önce kanıtlanmış ve şu zamana kadar da kanıtlı bir oteldi. Bu zamana kadar temiz olmadığını düşünmeyen yoktur. Bunlar da böyle aralıklarla yapılmış şezlong ve yataklarımız. Evet arkadaşlar, bir ki havuzun deniz suyu olmasının kanıtını buraya gelip öğrenebilirsiniz.
Son
Bunu kanıtlayamayız.
görmeniz lazım.
Pardon. Buna yemin edebilirim ama ispatlayamam <laughs> çünkü gelip girmeniz lazım. O yüzden şimdilik havuzlarımızdan size bay bay.
Benden çekiyorsun.
Arkadaşlar biz öyle bir yere gidiyoruz ki bu otelde yani her şeyi geçtim ya. Yani biliyorum belki <laughs> benim için çok önemli ama bence bu insanlık için de çok önemli bir şey. Çünkü bu otelin içinde çok farklı bir yer var. Bunu şu an söylemek istemiyorum. Görmenizi istiyorum açıkçası. Ve burası bütün misafirlerine, yani Rixos'un bütün misafirler ücretsiz bir yer. Yani her şeyi geçtim ya. Ücretsiz alkolünü, Restoranlarını, amfitiyatrını, pardon barlarını geçtim. Bir yer var. Şimdi oraya gidiyorum ve size oranın muhteşemliğini göstereceğim. Çünkü ben orayı çok seviyorum. Merak ettiğiniz şeyi yavaş yavaş, sakin sakin ve ben çıldırmadan gösteriyorum. Çünkü burada bir Starbucks var. Starbucks canım, kalp, her şey. Canım, kalbim, her şeyim Starbucks'ım. Burası çok güzel bir yer bence. Zaten oturulan yerleri, etrafı. Yani daha önce böyle bir Starbucks'ta oturduğunuzu düşünmüyorum. Konyaaltı Starbucks'tan bile daha güzel bir ortamı var bence. Ve burası bütün, bütün, bütün misafirlerine ücretsiz. Ama dışarıdan gelenler için de tabii ki de ücretli servis, hizmet veriyorlar. Evet, başladığımız yerde bitirmek istedik. Bir sürü detay var aslında ama bunları tabii ki oteli arayarak ya da atıyorum acentalardan öğrenebilirsiniz. Ben ufak bir böyle size feedback vermek istedim otelle alakalı. İnşallah sevmişsinizdir. Umarım bir gün burayı yolunuz düşerse Rixos'u da uğramadan geçmezsiniz diye düşünüyorum.
Aynen, her zaman.
Ve Canan Hanım'ın bize katkılarından dolayı ona teşekkür ediyorum. Ona da son sözü veriyorum.
Bu küçük bir infoydu. Sadece Tuğçe Hanım'ın YouTube kanalına bir katkımız olsun istedik. Tabii ki arkadaş, hatta onu 17 yaşından beri tanıyan biri olarak bir katkım olsun istedim. Aynı zamanda çalıştığım yeri, yani bu cenneti size göstermek istedik. <laughs> Yani her zaman bekleriz. Bu çok kısa bir info oldu. Daha detaylı bilgi almak için de tabii ki direkt bizi arayabilirsiniz ya da call center departmanımız yardımcı olur.
Ya da gelebilirsiniz.
Ya da direkt gelebilirsiniz tabii ki, aynen gezdirebiliriz bu şekilde. Info verebiliriz. Herhangi, yani kafanıza takılan her şeyi sorabilirsiniz. Acentalardan da tabii ki bize ulaşabilirsiniz. Yani her zaman bekleriz. <laughs>